Herkese merhaba. Kilis Simya Koleji olarak ana sınıfı, ilköğretim, ortaöğretim, Anadolu Lisesi ve Fen Lisesi kademelerinde faaliyet göstermekteyiz. Kilisimizde 3. yılımızdayız ve 3. yılımızda tüm özel eğitim kurumları arasındaki uygun olan fiyatlarımıza daha cazip hale getirebilmek amacıyla Kilis 7 Aralık Üniversitesi ile bir protokol imzalamış bulunuyoruz. Protokolümüz gereği tüm 7 Aralık Üniversitesi akademisyen ve idari kadroları, yakınları, çocukları, çalışanlarına mevcut uygun fiyatlarımız üzerinden %30 indirim protokolü üzerinde anlaşmış bulunuyoruz. Bunun için hem 7 Aralık Üniversitemize, başta Sayın Rektörümüz Mustafa Doğan Karacoşkun'a huzurlarınızda teşekkür etmek isteriz. Hepimize hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Peki, teşekkür ederiz. Evet, değerli arkadaşlar, değerli basın. Ben de üniversitemiz adına Simya Kolejimize teşekkür ediyorum. Tabii eğitim olmazsa olmazımız. Eğitim her birimizin bir şekilde hayatının çok önemli bir parçası. Bu anlamda kendi kampanyaları içerisinde üniversitemize özel bir yer ayırarak ilaveten mevcut fiyatları üzerinden öğrenci bedeli bağlamında, öğrenciye ödenecek bedel bağlamında öyle diyelim, %30 ilave bir üniversitemize özel sadece indirim yapmış olmalarından dolayı ben de kendilerine teşekkür ediyorum. Artık sevgili arkadaşlar, tüm personelimizin, hocalarımızın her birinin kendi takdirleri doğrultusunda böyle bir imkan, böyle bir hizmet onlar için sunulmuş oldu. Bunun da inşallah üniversitemiz için, şehrimiz için, ülkemiz eğitim hayatı için hayırlar, bereketler ve güzellikler getirmesini temenni ederek ben de teşekkür ediyorum ve dilerseniz imzalama noktasında törenimize geçelim diyorum.
Teşekkürler.
Evet.